Merhaba, bugün sizlere Jül Sezar'ın suikastı ve sonrasında olanlardan bahsetmek istiyorum. Jül Sezar, Roma Cumhuriyeti'nin ünlü liderlerinden biriydi. Olağanüstü bir asker, stratejist ve politikacı olarak tanınan Sezar, Roma İmparatorluğu'nu yöneterek büyük bir güç biriktirdi. Ancak bazı Roma senatörleri arasında, Sezar'ın artan gücü ve otoritesi endişe yaratmaya başlamıştı. Sezar, Senato ve halk tarafından seviliyordu. Ancak muhalifler, gücünü sınırlamak ve Roma Cumhuriyeti'nin geleneklerine geri dönmek istiyorlardı. Milattan önce 15 Mart 44'te Roma Senatosu'nda bir oturum düzenlendi ve Sezar da oradaydı. Ancak bazı senatörler Sezar'a karşı bir komplo hazırlıyorlardı. Sezar senato odasına girdiğinde, ortak komplocu senatörler tarafından etrafı sarmalandı ve suikast girişiminde onlarca bıçak darbesiyle öldürüldü. Sezar, yaklaşık 23 bıçak yarasıyla ciddi şekilde yaralandı. En yakın arkadaşı Brütüs'ün onu öldürdüğü düşünülmektedir. Sezar, senatoda ölümcül yaralar alarak hayatını kaybetti. Bu olay, tarihe, Jül Sezar'ın suikastı olarak geçecekti. Sezar'ın suikastı sonrasında Roma kaosa sürüklendi. Sezar'ın ölüm haberi yayıldı, halkı şoke etti ve dehşete düşürdü. Sezar güçlü bir Roma lideriydi ve birçok hayranı vardı. Suikastının ardından, Sezar'ın destekçileri sokaklara çıktı ve isyanlar patlak verdi. Sezar'ın cenazesi büyük bir ihtişamla düzenlendi ve onun ölümüne duyulan yas Roma geneline yayıldı. Sezar'ın suikasti aynı zamanda Roma İmparatorluğu içinde siyasi çatışmalara da yol açtı. Sezar'ın evlatlık oğlu olan Octavian, Sezar'ın ölümünü intikam alma amacıyla bir güç mücadelesine girişti. Octavian, Sezar'ın gayrimeşru oğlu Caesarion ve en yakın arkadaşı Mark Antony ile mücadele etti. Bu süreçte suikastı planlayan senatörler arasında da anlaşmazlık yaşandı. Sonunda, Sezar'ın halefi olan Octavianus, onun mirasını devraldı ve Roma İmparatorluğu'nun ilk imparatoru olan Augustus oldu. Augustus, Roma'yı tek bir lider altında birleştirdi ve Roma İmparatorluğu'nun temellerini attı. Ancak, Sezar'ın suikastının ardından Roma, siyasi istikrarsızlık ve iç savaş yaşadı. Sezar'ın destekçileri olan Marcus Antonius ve Caesarion, Octavianus'a karşı savaştı. Ancak sonunda Octavianus, Marcus Antonius'u yenerek Roma'nın tek lideri oldu. Sezar'ın suikasti aynı zamanda Roma'nın siyasi yapısında da değişikliklere neden oldu. Senato'nun gücü azaldı ve imparatorluk dönemi başladı. Roma artık tek bir lider tarafından yönetiliyor ve Cumhuriyet dönemi sona ermiştir.
Sezar'ın suikasti tarihte bir dönüm noktası olarak kabul edilir. Onun ölümü, Roma İmparatorluğu'nun geleceğini etkileyecek önemli bir olaydı. Sezar güçlü bir lider olarak hatırlanır ve ölümü, Roma İmparatorluğu'nun siyasi ve sosyal dokusunda derin değişikliklere yol açtı. Kısaca M.Ö. 44 yılında Jül Sezar'ın öldürülmesi, Roma tarihinde önemli bir olaydı. Ölümü, Roma'nın geleceğini şekillendiren siyasi huzursuzluğa ve iç savaşa yol açtı. Sezar'ın öldürülmesi, Roma Cumhuriyeti'nin sonunu ve Roma İmparatorluğu'nun başlangıcını işaret etti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Destek olmak için videomuzu beğenebilir ve kanalımıza abone olabilirsiniz.